Deri kemer görüyor. yüz lira.
Abi herkese kemer
<laughs>
gösteriyorsun sen de ya.
Kim alacak kemer? Kemer olmadı pantolonu düşer. Bu tutuyor pantolonu.
Hangi kanal abi?
Benimkini kemer tutmuyor, onu da söyleyeyim.
Lastik olmayacak. Bak kemere bak. Deri, deri. yüz lira deri.
Bizimki de deri dayı.
Ha,
Lan benimki de deri abi bak. Batman'dan aldım ha.
O Suriyeli. O, o Suriye. Bu Türkiye. Bu Türkiye bak. Bu orijinal. Bu Mercedes.
Al.
Çıkar kayışa bak.
Filistin,
Filistin malı.
Filiz. Filiz. Nerede yazıyor Filiz? Filiz yazmıyor.
Bu nasıl edit lan?
Bu Türkiye.
Bu ne için güzeldir? Kavga için.
Ya,
Arıyorsun. Çak çak.
Çak çak.
Aynen. Yo, yo, bu da Türk malıdır.
Türk malı.
Aa, Saatlet Savaşı'na hazırlandınız mı Samet?
Hala hazırlanıyoruz Samet'te.
Tamam, onu birazdan hazırlanın da yap yapalım.
Orijinal deri.
Nerede orijinal?
Orijinal deri.
Abi sen kemer testi neden yapıyorsun her gördüğümüzde?
Bu nedir ya? Abi ben bak deri yok.
Baba garip bir ortam ya. Yemin ediyorum.